Bir insanın kalbi durduğunda o kişi hemen ölür mü? Beyin gerçekten sustuğunda neler olur? Ölümle yaşam arasındaki o ince çizgide bilim insanları ne görüyor? Cevaplar sizi şaşırtacak. Önce şunu ayıralım. Kalbin durduğu ana klinik ölüm denir. Ancak bu geri döndürülebilir. Ama beyin ölümü, yani beynin oksijen almaması sonucu tamamen işlevsiz hale gelmesi, bu geri döndürülemez bir sondur. Resmi ölüm işte o andır. Kalp durduktan sonra beyne oksijen gitmez. Yaklaşık on saniye içinde bilinç kaybolur. Ama işin ilginç tarafı şu. Bilim insanları beyin ölümünden otuz doksan saniye sonra bile beynin bazı bölgelerinde ani bir elektriksel patlama tespit etti. Yani zihin ölüm anında son bir defa yüksek düzeyde çalışıyor olabilir. Bazı insanlar ölümden döndüğünde benzer şeyler anlatıyor. Tünelden geçmek, ışık görmek, bedeninin dışından kendine bakmak. Bilim bu anların beynin oksijensiz kaldığı son saniyelerdeki hiperaktif durumlar olabileceğini düşünüyor. Ölüm. Hepimizin kaçamayacağı tek kesinlik. Peki ölümden sadece beş saniye önce beyninizde tam olarak ne olurdu? Bilim insanları nihayet bu gizemi çözmeye başladı. Ve cevap hiç tahmin ettiğiniz gibi değil. Ölüm anı denilince genellikle beyin durur, her şey kararır diye düşünülür. Ancak yapılan son çalışmalar, özellikle iki bin yirmi iki yılında yayınlanan bir araştırma, ölümden hemen önce beyin aktivitesinin ani bir artış gösterdiğini ortaya koydu. Bu dalgalar genellikle bilinçli düşünme, anıların geri çağrılması ve farkındalıkla ilişkilidir. Yani tam olarak giderken beyniniz hayatınızı gözden geçiriyor olabilir. Bu bilgi Kanada'da epilepsi hastası bir adamın ölüm anında yapılan E E G ölçümüne dayanıyor. Hasta E E G cihazına bağlıyken kalp krizi geçirdi. Ölümünden birkaç saniye önce beyninde güçlü bir gamma aktivitesi patladı. Bu beynin hayatı film şeridi gibi gözden geçirme efsanesine bilimsel bir dayanak oluşturdu. Beyin oksijen ve kan akışı durduğunda panik moduna giriyor. Elindeki son enerjiyi kullanarak hayatta kalma şansı yaratmaya çalışıyor. Bu yüzden bilinç seviyesi düşeceğine bir anda yükselebiliyor. Bazı bilim insanları bunu beynin dijital kapanış dosyası gibi çalışmasına benzetiyor. Tüm veriler son bir kez organize ediliyor. Birçok insan ölümle burun buruna geldiği anlarda hayatım gözlerimin önünden geçti der. Bilimsel olarak bu, beynin anıları en hızlı şekilde taramasından kaynaklanıyor olabilir. Bu da bize gösteriyor ki ölüm anı bir kayboluş değil, kısa ama yoğun bir zihinsel fırtına olabilir. Beyin ölümünden sonra bile bazı hücrelerin dakikalarca aktif kaldığı gözlemlenmiştir.
Bu, ölümün düşündüğümüz kadar ani olmadığını gösteriyor. Belki de bu birkaç saniye çok daha fazla şey içeriyor. Ve belki de bu son saniyelerde verdiğiniz tepkiler bir sonraki gerçekliğe geçişinizi şekillendiriyor olabilir. Ölümden korkuyoruz çünkü ne olduğunu bilmiyoruz. Ama belki de o son beş saniye hayatın en anlamlı anlarıdır. Abone olun. Çünkü beden biter ama merak sonsuza dek yaşar.
İçeriklerimizi beğeniyorsanız, beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız, abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.